Kar zarar iyi hesap etmek lazım. Kar deyince hep maddi anlıyorsunuz. Anlıyoruz. Cebimize koyduğumuz e, doları yediden al on yediden sat. Ha kar. O değil işte. O dünyevi kar. Helali harama da dikkat etmen lazım. Şimdi haramsa o kar sayılmaz. Değil mi? Şimdi şöyle bir olay anlatayım size. Bir arkadaş anlattı bize üniversiteden. Bir müteahhit dostu anlatmış. Diyor ki iki milyon liraya satmak istediğim bir iş yerine talip olan adam bana sordu. Ben burayı iki milyon liraya alsam kaça kiraya verebilirim? on iki on beş bin arası kiraya verebilirsin dedim. <clears throat> Adam diyor ki ben elimdeki parayı bankaya yatırsam aylık kırk sekiz bin lira faiz veriyor. Ne diye kiracıyla miracıyla on iki bin lira için uğraşacağım? Ayda kırk sekiz bin lira faiz geliri varken diyor, diyor. Şimdi soru şu, soru şu. Helalinden aylık on beş bin lira kazanmak mı kar? Yoksa haramdan aylık kırk sekiz bin lira kazanmak mı kar? Hangisi kar? Soruyu tekrar sorayım. Helalinden aylık on beş bin lira kazanmak mı kar? Haramından aylık kırk sekiz bin lira kazanmak mı kar? Hangisi? Şimdi hepiniz diyeceksiniz ki, biliyorum kesin, hocam helalinden on beş bin lira kazanmak kar diyeceksiniz camide. Ama camiden çıkandan sonra iş değişiyor işte. Eğri oturup doğru konuşuyor. Öyle mi değil mi? Bak herkes tasdik ediyor. Maalesef şu Müslümanlığımızı caminin dışına bir çıkaramadık. Camide o ne güzel. Ama camide hep öyle diyoruz da camiden çıkandan sonra şeytanlar da çoğalıyor bu arada ha. Şeytan çok dürtüyor habire ya. Nefis boş durmuyor. Ya siz de haklısınız. Nefis var şey ama cennet beleş değil. Cennet öyle paldır küldür tombaladan cennet yok. Beleş yok. Adam dünyada beleş yaşamaya alışmış. Torpile alışmış. Ahirette de işleri öyle yürüteceğini zannediyor. Bir yolunu bulurum hocam cennete gitmenin diyor. Yırtarım diyor. Ya nasıl yırtacağım? Dünyada torpile alışmış. Dayısı var, parası var, ağa zengin, arkası kuvvetli. Her şey yürüyor dünyada. Ahirette de meleklere rüşvet dolar verip yırtacağını zannediyor. Öyle bir şey yok. Evet, böyle bir zanda bulunan varsa fena halde yanılıyor değerli cemaat.